Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yavaş yavaş yazılılar başlıyor. Biz de sizler için harika bir yazılı çalışması hazırladık. Bu videoda birinci yazılı sınavında karşınıza çıkabilecek sorulara yer verdik. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden hemen yazılı çalışmamıza başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda aşağıdaki tabloda verilen sayıların hangi grupta olduğunu bulmaya çalışacağız birlikte. Öncelikle doğal sayıların bir sayı kümesine bakalım. Doğal sayılar sıfırdan başlayarak 1, 2 diye gidiyordu artı sonsuza kadar. Peki tam sayılar? Eksi sonsuzdan geliyordu. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 da buna dahil. Sonra 1, 2, 3 ve artı sonsuza kadar gidiyordu. Tam sayılar aslında tam olan tüm rakamları, sayıları kapsıyor. Rasyonel sayı dediğimizde klasik olarak bir tanımı vardı. A bölü B şeklinde yazılabilen sayılar. A bölü B'nin içinde kesirli sayılar olabilir, ondalık sayılar olabilir, yüzdeler olabilir. Çok çeşidi vardı. Şimdi bakalım eksi 5 sayımız, rakamımız hangisinin içinde olabilir dersek, negatif sayılar tam sayıların yaklaşık eksi 3'ün hemen sol tarafındaydı. O yüzden tam sayı olarak yazabiliriz. Ya da şöyle tik de atabiliriz. Peki 2 bölü 7 daha çok rasyonel sayı tanımına uyuyor sanki. Çünkü kesir biçimde yazmışız. Eksi 8 eksi 8 tam 8 bölü 9. Yine burada kesirli bir sayı var. O yüzden rasyonel sayı diyebiliriz. 0. 0'ı biz doğal sayıya da alabiliriz. Tam sayıya da alabiliriz. Şöyle 1,13 ya da 1 tam %13. Bunu nasıl yaparız diye sorsam 113 bölü 100 olarak bunu açabiliriz. Böyle baktığımızda kesirli ifadeye çevirmiş olduk ondalık sayıyı. O yüzden buna rasyonel sayı diyebiliriz. Peki şöyle bir şey desem, rasyonel sayıya biz eksi 5'i de dahil edebilir miydik acaba? Eksi 5'in paydasında gizli bir 1 var. Bu yüzden biz bunu a bölü b biçimine çevirebiliyoruz. Bu yüzden eksi 5 rasyonel sayıda olabilmekte.
Şimdi sayıların bir takım kesir işlemi vermiş. Sayılarının çarpmaya göre terslerinin birbiriyle çarpımı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi buraya baktığımızda bu negatif eksi 3 demek değil. Bu kesirin negatif olduğunu gösteriyor. Orada aklımız karışmasın. Önce bu kesir ifadesini bir açalım. Tam sayıyı 7 kere 3 21 artı 3 24 bölü 7 başında eksisi var yazdık. Sayılarının çarpmaya göre tersi. Bir sayının çarpmaya göre tersi bölmedir. Biz bunu bölme olarak yazarsak 1 bölü eksi 24 bölü 7. Bölmede ne yapıyorduk? Birinciyi aynen yaz. Paydadakini ters çevirip çarp. Buradan da cevabımız 7 bölü eksi 24. Yani aslında çarpmaya göre tersi ne oldu? Payla paydanın yerinin değişmiş hali oldu. Bu sayımıza bakarsak peki 6 kere 4 24, bir daha 25. Eksi 25 bölü 6. O zaman biz burada payla paydanın yerini değiştirirsek eksi 6 bölü 25 olmuş oldu. Şimdi çarpmaya göre terslerini aldık. Bu sayıların birbiriyle çarpımını soruyor. Çarpalım ikisini. Eksi 7 bölü 24 çarpı eksi 6 bölü 25. Sadeleştirelim. Böldüğümüzde burada 4 kaldı. Eksi ile eksinin çarpımı artı olmuş oldu. Eşittir 7 bölü 25 ile 4'ü çarparsak 100 geldi. Bunu da biz ondalık şekle çevirirsek 0,07 olarak bulmuş oluruz. Bir sonraki sorumuzda da işlem önceliği sorusu. Önce şu kesir ifademizi bir açalım. 3 kere 1 3 artı 2 daha 5. 5 bölü 3 bölü 5 bölü 6 çarpı 1 bölü 2. Şimdi çarpma ve bölmede istediğimizi yapmakta serbestiz. Önce ben bölme işlemini yapmaktan yanayım. Onu istiyorum yapmayı. Bölü 3 çarpı. Şimdi bu bölme olduğu için direkt ters çevirip çarpabiliriz.
Paydaya yazıp ters çevirmekle direkt yanındakini ters çevirmek aynı şey. 5'leri sadeleştirelim. 6 ile 3'ü sadeleştirebiliriz. 6'yı 3'e bölünce 2 kaldı. Şimdi o zaman buranın cevabı 2. Çarpı bir de burada 1 bölü 2'miz vardı. Yine 2'leri de sadeleştirirsek cevabımız 1 olarak bulunmuş olur. Peki. Şimdi yine bir işlem vermiş. Bunun sonucunu istiyor. Yine biz önce kesirlerimizi açmakla başlayalım. 2 kere 1 2, 1 daha 3. 3 bölü 2 artı 3 kere 2 6, 6 2 daha 8 bölü 3 artı. Yine bu eksi, bu işlemin eksisi. 6 kere 1 6, 1 daha 7 bölü 6. Şimdi önce paydaları eşitlememiz lazım toplama çıkarma yapabilmek için. 2, 3 ve 6'nın ortak noktası, hepsini 6'da buluşturabiliriz. Burayı 2 ile çarpalım. Burayı da 3 ile çarpalım. Pay ve paydayı 3 ile çarptığımızda 3 kere 3 9 bölü 3 kere 2 6 artı 2 ile çarptığımızda 2 kere 8 16 bölü 2 kere 3 6. Bu eksi artı daha eksi oldu topladığımızda 7 bölü 6. Şimdi paydalar aynı olduğu için hepsini tek paydada yazabiliriz. Paydamız 6. Yukarıdaki işlemleri aynen yazalım. Şimdi 16, 9 daha 25. 25'ten 7'yi çıkartırsak 18 bölü 6. Bu sadeleşebiliyor. 18'i 6'ya böldüğümüzde 3 kaldı. Cevabımızı 3 olarak bulmuş oluruz. Şimdi bize sıralama sorusu vermiş. Soruda x'in alabileceği tam sayı değerini soruyor bize. Öncelikle biz yine paydaları eşitlemekle başlayalım. 3, 9 ve 6'nın ortak bir katı 18 var. O yüzden burayı 2 ile çarparsam, burayı 6 ile çarparsam, burayı da 3 ile çarparsam hepsinin paydasını 18 yapmış olurum. Paydalar aynı olduktan sonra paylara göre sıralama yapmak daha kolay. 6 kere 2 12 bölü 18 küçüktür. 2 ile çarptığımızda 2x bölü 18 küçüktür. 3 ile çarptığımızda 3 kere 5 15 bölü 18.
Şimdi 12 ile 15 arasında 2'nin katı olan bir değer. Baktığımızda 13 ve 14 var. Bir sayıyı 2 ile çarpmak demek daima çift bir sonuç elde etmek demek. O zaman bizim bu aradaki değerimiz 14 olmalı. 2x'imiz 14 ise x'imiz 7 olarak çıkmış olur. Şimdi bir tane de devirli sorumuz var. Devirli sayıları kesirli sayıya çevirmek için ne yapıyorduk? Önce tüm sayı eksi devretmeyen kısmı bölü devreden kadar 9'u çarpıyoruz. Çarpı devretmeyen kadar 0'ı yanına yazıyoruz. Şimdi baktığımızda tüm sayımız 23. Devretmeyen kısmımız, yani devir şu işaret demek. Bunun olmadığı kısımda sadece 2 var. Eksi 2 bölü. Sadece bir tane sayı devrediyor. Virgülden sonraki bir tane sayı devretti. Başka devretmeyen bir sayı olmadığı için bunun yanına bir 0 koymamıza gerek yok. Buradan baktığımızda 21 bölü 9. Bunları da 3'te sadeleştirebiliriz. 9'u 3'e bölelim 3. 21'i 3'e bölelim 7. 7 bölü 3. Şimdi baktığımızda burada verilen rasyonel sayılardan hangisi 7 bölü 3'ten daha küçüktür? Şimdi 10 bölü 3, 11 bölü 3 paydaları aynı. 10 ve 11 7'den büyük olduğu için bunlar cevabımız olamaz. 4 bölü 3'e baktığımızda 4 7'den küçük olduğu için cevabımızı C şıkkı olarak bulabiliriz. Şimdi aşağıdaki tam sayılardan hangisi eksi 5 bölü 6 ile eksi 19 bölü 3 rasyonel sayıları arasında değildir diye sormuş. Şimdi biz burada önce payda eşitleme yapalım. İkisinin paydası aynı olduktan sonra sayı doğrusunda yerine koymak daha kolay olur. Burayı 2 ile çarparsak 2 kere 19 38 bölü 6. Başında da eksimiz var. Şimdi bu aslında hani bu üstü bir fazla olsaydı 6 bölü 6'dan 1 derdik. Demek ki eksi 5 bölü 6'mız 1'den bir tık daha küçük bir rakammış, sayıymış.
Şu arada 0 var. Sonrasında eksi 38 bölü 6. Burası 36 olsaydı 36 bölü 6'dan biz buna eksi 6 derdik. Başında eksi olduğu için. Ama bize 38 vermiş. Yani 6'dan biraz, eksi 6'dan biraz daha büyük bir sayıymış. Şuraya biz eksi 6'yı koyarsak eksi 38 bölü 6 da yaklaşık olarak burada bir değer. Şimdi işaretlediğimizde eksi 5 bölü 6 ile eksi 38 bölü 6 arasında eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6 sayıları var. Hangisi arasında değildir demiş. Eksi 7 biraz daha sol tarafta kaldığı için bizim bu aralığımızı geçmiş oluyor. O yüzden A şıkkı bu sayılar arasında değildir diyebiliriz. Şimdi biraz üslü ifadelerle işlemler yapalım. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi biz eksi 2'nin parantezinin küpünü istediğimiz zaman ne yapıyorduk? Küp demek bu tabandaki sayıyı 3 kere yan yana yazıp çarp demek. Yazalım. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Bu parantezin içindeki sayının eksisini de aynı zamanda 3 kere çarpmayı unutmuyoruz. Parantez koyalım karışmasın. Eksi, eksi 3'ün karesi. Kare 2 kere yan yana çarp demek. Eksi 3'ten 2 tane yan yana yazıp çarpmamızı istiyor. Şimdi bölme işlemi var. Önce buradaki işlemi yapalım. Sonra sağ taraftaki işlemi yaparak en son birbirine bölebiliriz. Baktığımız zaman 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Peki işaretleri de çarparsak eksi eksi daha artı, artı eksi daha eksi yaptı. Eksi 8 eksi, eksi 3 ile eksi 3'ü çarptığımızda işaret artı oldu. 3 kere 3 9. Buradan baktığımızda eksi 8 eksi 9 eksi 17 cevabını bulmuş olduk. Sağ taraftaki işleme geldiğimizde eksi 5'i aynen yazıyoruz. Ona herhangi bir üs koymamış. Eksi 2'nin karesi. Şimdi burada parantez olmadığı için biz bu eksiyi iki kere yazmamıza gerek yok. Bu 2, yani kare dediğimiz 2, tabandaki 2'nin etkisini kapsıyor. Eksi 2 çarpı 2. Buradan da bunun işareti aslında artı diyebiliriz. Önünde bir işaret yoksa o artı olmuş oluyor. Eksi artı daha. Buradan eksi geldi. Önünde bir eksi daha var. Bu ikisi artı oldu. Eksi 5 artı 4 eşittir eksi 1 cevabını bulduk. Şimdi buradaki işlem eksi 17 bölü buradaki işlemde eksi 1 çıktı. Eksi 17'yi biz eksi 1'e bölersek eksiyi eksiye bölünce artı gelir. 17'yi 1'e bölünce de 17 cevabını bulmuş oluruz. Şimdi bize bir otelde her dolu odadan günlük 120 lira kar, her boş odadan ise günlük 140 lira zarar ediliyor demiş. 40 odanın dolu, 8 odanın boş olduğu bir günde otelin karı kaç TL'dir? Şimdi 40 oda doluymuş. Dolu odadan günlük 120 lira kar ediyorsa 40 odanın dolu olması 40 çarpı 120 lira kar eder. Karı biz artı olarak temsil edebiliriz. Boş odalardan da 40 lira zarar ediyorlarmış. 8 tane odadan 40 lira zarar demek, bunun işaretine eksi koyabiliriz demek. Buradan karımızı sormuş. Biz bu işlemi yaptığımızda dolu odanın karından boş odanın zararını çıkarırsak bizim elimizde kalan karı bulmuş oluruz. İşlemi yapalım. Bu sıfırları en son koyabiliyorduk çarpma işleminde. 4 ile 12'yi çarparsak 4 kere 2 8, 4 kere 1 4, 2 tane de sıfırımız var. Eksi. Sıfırı en son koyalım. 8 kere 4 32. Sıfırı da yanına koyduk. Eşittir. Şimdi sıfırdan 0 çıktığında 0 kalır. Bunları yaptık. 10'dan 0'dan 2 çıkmaz. O yüzden bunu bir onluk yapmamız lazım. 8'den bir onluk yaptık. Burada 7 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 2 çıktı 8. 7'den 3 çıktı 4. 4'ün şuradaki basamağında bir karşılığı olmadığı için 4'e direkt aşağıya indirdik. 4480 bizim karımız olmuş oldu. Şimdi bize bir takım işaretler vermiş. Üçgen, kare, yuvarlak gibi. Bu şekillerin ifadesinin değerini istiyor buradaki işlem haliyle. Şimdi biz 15'ten hangi sayıyı çıkartırsak cevabımız 8 olur. Bunu bulmak için direkt bu negatif olan sayıyı karşıya atarız. 8'i de bu tarafa attığımızda 15 Pozitif sayı eşitliğin öbür tarafına negatif olarak geçer. Buradaki üçgen de negatif olduğu için eşitliğin öbür tarafına pozitif olarak geçti. 15'ten 8 çıktığında biz üçgenimizi 7 olarak bulmuş olduk. Burada üçgen yerine 7 yazabiliriz artık. Sonrasında biz bu eksi 7'yi eşitliğin öbür tarafına artı olarak atabiliriz. Şurada yazalım. Kare eşittir 6 artı 7. Demek ki bizim karemiz 13 demekmiş aslında. Yerine koyalım. Kare yerine 13 yazarsak son olarak daireyi bulmamız kaldı. Eksi 4'ü eşitliğin öbür tarafına atalım. Daire eşittir 13 artı 4. Buradan daireyi de biz 17 olarak bulduk. Bizden istediği işlem kare 13 artı daire 17. Bunlardan üçgeni çıkarmamızı istemiş. Yani 7'yi. 13, 17 daha 30 eksi 7'den eşittir 23 olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Şimdi bir sayı doğrusuyla ilgili bir işlemimiz var. Şimdi önce kırmızı oklara baktığımız zaman bir 2 gitmişiz 2'ye kadar. Sonra 2'den 4'e kadar bir 2 daha gitmişiz. Sonra 4'ten 6'ya kadar bir 2 daha gitmişiz. En son yine 6'dan 8'e kadar bir tane daha 2 gitmişiz. Biz toplamda kaç tane 2 gitmiş olabiliriz? 1, 2, 3, 4. Yani biz aslında 4 kere artı 2 olarak sayı doğrusunda ilerledik. Artı 2'yi paranteze de alabiliriz. O zaman biz şıklara baktığımızda bizim yazdığımızla B seçeneğindeki çok benzer. O yüzden 4 çarpı artı 2 yani 8 cevabını bulmuş olduk. Şimdi sırada yorum sorusu var. Bunu size bırakıyorum arkadaşlar. Cevabı bulduğunuzda yorumlara yazmayı unutmayın. En son cevap anahtarını biz açıklama kısmına bırakırız. Başarılar diliyorum.